Kırmızı Balık Kızıl'ın macerası. Denizin en renkli köşesinde, turkuaz suların dans ettiği bir mercan kayalığında Kızıl adında küçük bir balık yaşardı. Kızıl'ın pulları güneş vurduğunda ateş gibi parlardı. Bu yüzden ona kırmızı balık derlerdi. En sevdiği şey yosunların arasında saklanıp deniz yıldızlarıyla şakalaşmaktı. Bir gün Bilge Deniz Kaplumbağası Tontiş ona gizemli bir hikaye anlattı. Derinlerde ışıltılı bir hazine olduğu söylenir. Ama oraya giden kaybolan korkunç bir mağaradan geçmeli. Kızıl'ın merakı hemen kabardı. "Ben bulurum" diye sevinçle zıplayarak yola çıktı. Yolda mor renkli bir ahtapot olan Pufi ile karşılaştı. Pufi, sekiz koluyla ona dans ederek "Dikkatli ol Kızıl, mağaranın içinde gizemli sesler var" dedi. Ama Kızıl cesaretini topladı ve karanlık mağaraya girdi. İçerisi ürkütücüydü ama tam o sırada minik bir ışıldak balığı yanına geldi. "Benim adım Işık, seni yolumdan götüreyim" dedi. Birlikte mağaranın sonunda altın bir kutu buldular. Kutu açılınca içinden renkli inciler ve eski bir altın taç fırladı. Fakat Kızıl tacı takmak yerine geri bıraktı. "En değerli hazinem arkadaşlarım ve evim" diye düşündü. Işıkla birlikte hızla yüzeye çıktı ve hazineyi Tontiş ile Pufi'ye gösterdi. Herkes onun cesaretine hayran kaldı. O günden sonra mercan kayalığında hep birlikte oynadılar. Kızıl'ın kırmızı pulları ise denizin en neşeli ışığı oldu. Bazen en büyük hazine keşfettiğin yol ve yanında olan arkadaşlarındır.